Merhaba herkese. Projemde Arduino ve HC-06 Bluetooth modülünü kullanarak mobil cihazdan aracı nasıl kontrol edeceğimizi göstereceğim. Projemde kullandığım malzemeler Arduino Uno, Breadboard, L298N motor sürücü, pil yuvası, HC-06 Bluetooth modülü, araba şasisi ve DC motor. Yapım aşamasında ise Arduino'daki 5V, GND, TX, RX pinlerine jumper kabloları yerleştirdim. Kablonun diğer ucunu ise breadboard'a bağladım. HC-06 Bluetooth modülündeki RX, TX'e, TX, RX'e, GND, GND'ye, VCC ise 5V pinine denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. 298N motor sürücüdeki NA, NB, IN1, IN2, IN3 ve IN4 pinlerini Arduino'muzdaki 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. pinlerine bağlamamız gerekiyor. Yuvasındaki kırmızı yani eksi kabloyu L298N motor sürücüdeki VCC'ye yerleştireceğiz. Pil yuvasının siyah yani artı kablosunu ise Arduino Uno'daki GND'ye bağlamamız gerekiyor. Bu işlemler bittikten sonra projemiz hazır.